Selamünaleyküm hocam.
Ali.
Ben namaza yeni başladım. Geçmiş namazlarımın kazasını etmem için normal vakit namazımı sünnetiyle beraber kılıp daha sonra mı kazasını etmem gerekiyor? Yoksa vakitimin farzını kılıp yanında kaza namazlarını mı kılmam gerekiyor? Bunun hakkında bilgi verirseniz teşekkür ederim.
Yani kaza namazlarımı hangi namaz kazaya kaldıysa o vaktin farzından sonra mı kılayım diyor, yoksa önemli değil mi?
Efendim yani bir kere kızımızı tebrik ediyoruz. Ne güzel namaza başladı. Bundan dolayı tebrik ediyoruz. Yine ikinci tebrik de bakın kaza borçlarımı da ödeyeyim diye düşünüyor. Ne kadar güzel.
Evet.
Şimdi peki bu kaza borçlarını, kaza namazlarını ne zaman kılayım? Kerahat vakitlerinin dışında her zaman kılabiliriz.
Hı hı.
Her zaman kılabiliriz. Nedir o kaza kılamayacağım zamanlar? Hangi zamanlar? Güneşin doğuşundan 45 dakika geçinceye kadar kılamam bir. Öğle ezanı okunmaya diyelim ki 20 dakika kala. O 20 dakikalık zaman içerisinde kılamam iki.
2.
Ve güneş batmaya 45 dakika kala orada da kılamam 3.
Akşamdan önce.
Bu üç zamanın dışında her zaman kılabiliriz. İşte demek ne yapmalıyız? Hanım kızımız ne yapsın? Vakit namazlarını sünnetleriyle birlikte kılsın.
Tamam.
Kıldıktan sonra yani işten güçten yorgun, bitkin bırakacak derecede değil de imkan nispetinde de bir plan program yapar, bir takvim yapar. Benim şu kadar borcum var, şu zaman içerisinde şöyle bir metotla ben bu borçlarımı öderim diye düşünür. İlla her namazın arkasında olması şart değil. Bugünlerde mesela geceler uzun. Bir gecede bir günlük namaz kılayım diye düşünebilir.
Evet. Ya illa akşam namazı
Arkasında akşam, öğlenin arkasında öğlen.
evet.
Bunun da şu kolaylığı olur, biraz hafif olur, yormaz insanı.
Ama öyle bir kural yok.
Yani öyle bir kural, öyle bir mecburiyet yok.
Öyle bir mecburiyet yok.
Tamam, öyle.
Peki hocam diyelim bir günlük namaz kılacak. Ezan kâmet nasıl olacak?
Bu erkekler için var da hanımlar için yok. Hanımların ezan ve kâmet okuması mecburiyeti yok. Ama bir erkek olduğumu düşünelim. Şimdi bir ezan, öteki namazlar için de kâmetler.
Kâmetler. Diyelim bir günlük namaz kılıyor.
Evet, kâmet.
5 vakit namaz.
Kılıyorum. Hı.
Bir ezan,
Bir ezan, 5 kâmet.
5 kâmet.
Evet.
Erkekler.
Bunlar olmasa olmaz mı? Olur da sevabı az olur. Niye? Sünnetini yapmamış olurum.
Sünnet yerine gelmemiş olur.
Evet, sünnet yerine gelme.
Erkeklere bu uyarı, diyelim bir günlük namaz kılacaksanız bir ezan, 5 ayrı kâmet. Hanımlar
Hanımlar için bu söz konusu değil.
söz konusu değil. Onlar normal niyet edip kılacaklar.
Doğru.
Video sorumuz var. İzleyelim.
Hocam sadece Kevser ve İhlas Suresi ile namaz kılabilir miyiz?
Kevser suresini biliyorum, İhlas suresini biliyorum. Bu ikisiyle namaz kılabilir miyim?
Şimdi efendim bir kere Kevser, İhlas güzel. Bir ki Fatiha olmayınca olmaz. Ben artı Fatiha diyeceğim. Ettehiyyatü olmayınca o da olmaz. Onu da artı diye ilave ettik. Bir de diyelim ki hadi öğle namazının 4 rekat sünnet-i müekkedesini kılıyoruz. Birinci rekatta <clears throat> diyelim ki Fatiha'yı okudum. Arkasından Kevser'i okudum. İkinci rekatta yine Fatiha'yı okudum. Arkasından da İhlas-ı Şerif'i okudum. Üçüncü rekatta da Felak-ı ve Nas-ı surelerini 3 ve 4'te de onları okusam bari, değil mi yani?
Evet.
Yoksa tekrar bunları tekrar edeceğim. Bunları tekrar edeceğime Allah'ın kelamı, onları da ezberleyeyim, onları da okuyayım.
Evet. Ya en azından hocam 10 tane şu 10'unu bilsek mesela.
Onunu, o çok iyi olur elbette, çok iyi olur ama
10'unu bilsek mesela. Çok güzel olmaz mı? Şu çok da uzun sureler değil hocam bunlar.
evet.
Uzun sureler değil.
Ama ben demek istedim ki hiç olmazsa bir Kevser'i okuduk.
Evet.
İki İhlas'ı okuduk.
Evet.
Felak ve Nas 4. Bu 4 hem kısa hem de kurtarır. Yani ama nedir bunların hepsi? Ya bir sayfa eder etmez ya. Allah'ın kelamını öğrenmek bu kadar zor mu? 12 yaşında yavrumuz hafız oluyor ya. Baştan başa Kur'an'ı ezberliyor. Evet. Men erade en yükellime rabbehu felyakra'ul Kur'an. Allah ile konuşmak isteyen Kur'an okusun. Ha? Öyleyse Rabbimin kelamını seveceğim. Sevince öğrenmem hiç problem değil.
Hocam Asr suresi de kısa mesela. Vel Asr.
Ya
Hocam onu okuduğumuzda hangi sureyle devam ederiz arkasından?
hangisiyle devam edersek edelim. Arada başka sureler var çünkü.
Ha. Ya Vel Asr'ı okudu ilk rekatta, sonra
Ha, öyle. Tabii, tabii, tabii. Sonra diyelim ki Maun'u okuduk. Tamam.
oldu.
Gerçi Maun biraz uzun, Maun olmasın diye.
Ayet olarak, sayı olarak
Mesela Kafirun'u okudu. Nasr'ı okudu. Tebbet Yeda'yı okudu.
olur.
Evet.
Olur diyorsunuz. Evet. Peki hocam teşekkür ediyoruz. En azından bu sıralamayı bilirsek, bunları da ezberlersek çok rahat ederiz yani.
Evet.
Tabii bunun yanında Ayet-el Kürsi mutlaka ezberlenirse hocam Aliül Ala.
O tabii. Burada sıraya riayet etmesek namaz bozulur mu?
Ne olur?
Namaz bozulmaz.
Evet.
Ama usulüne, edebine aykırı olmuş olur yani. Bu işin adabı böyle olmasıdır. Yani mekruh olur. Yoksa sehvi secdesine falan gerek olmaz.
Evet. Peki.
Namazı da inşallah makbuldür, muteberdir.
Teşekkür ediyoruz hocam. Peki hocam teşekkür ediyoruz. WhatsApp video sorumuz var. Bakalım izleyelim, izleyicimiz ne sormuş.
Hocam hayırlı yayınlar. Hocam benim size bir sorum olacaktı.
Benim annemin kulak kristalleri oynadı. Bu nedenle eğilip kalkmada çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Bu sebeple namazını oturarak kılıyor. Hani bunun bir sakıncası veya günahı var mıdır? Teşekkürler, iyi yayınlar.
Günahı yok, doğrusu o. Yani taat takate göredir. Bu dediği şeyi ben yaşadım. Hakikaten çok zor Muhsin Bey. Yani başınızı secdeye koyamazsınız. Koyun, dünya alt üst olur böyle. Yani huzurunuz kaçar. Dinimiz yuridullahu bikumul yusur. Allah size kolaylık diliyor, zorluk dilemiyor. Taat takate göredir. Takatim neye yetiyor? Buna. Oturduğum yerde kılmaya. Öyleyse oturduğu yerde kılacaktır. Canın çıksa secdeye varacaksın demez dinimiz. Öyle bir zorlama yoktur yani.
Evet. Oturarak namazını kılmasında bir beis yok, bir sakınca yok.
Öyle efendim, öyle efendim.
Bir başka video soru var, görelim.
Selam hocam, günaydın. Annem bundan 5 ay önce vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Rüyama gelmesini çok istiyorum ama bir türlü rüyama gelmiyor. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Yani şunu yaparsak rüyamızda görürüz. Doğrusu böyle bir şey benim hatırıma gelmiyor. Ama Rabbim cennetinde birleştirsin ya.
Amin. Amin.
Rabbim cennetinde birleştirsin.
Amin.
İnna lillah ve inna ileyhi raciun.
Ve inna ileyhi raciun.
Ya Rab, bizim sahibimiz sensin, bizde senin hükmün geçer. Hepimiz senin huzurunda toplanacağız. Biz ona rahmet okuyalım. Efendim, dualar edelim. Dostlarıyla dostluğu sürdürelim. Vasiyetleri varsa onu yerine getirelim. Gücümüz nispetinde hayırlar, sadakalar verelim onlar adına.
Peki hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.